Friterm Anonim Şirketi 1979 yılında kuruldu. Kuruluşunda iklimlendirme ve ağırlıkla da endüstriyel soğutma ve soğutma sektöründe faaliyet yürütüyordu. Bu faaliyetler hem üretim hem müteahhitlik faaliyeti olarak devam ediyordu. Daha sonra yoğunlaşmamız ısı eşanjörleri, yine bu sektörde kullanılan hava soğutmalı kondenserler, soğuk oda evaporatörleri, kuru soğutucular gibi alanlara yayıldı ve o alanda yoğunlaşarak devam ettik. Müteahhitlik yapmayı o noktada bırakmış olduk. Ama endüstriyel tarafa da yayıldık. Yani enerji sektörüne yönelik ya da diğer endüstrilere yönelik ısı eşanjörlerini çok yaygın olarak üretmeye ve tüm dünyaya satmaya başladık ve devam ediyoruz. Süreç içinde firmamız büyüdü, tesislerimiz de büyüdü. Bunu önce Avrupa yakasındaki küçük ölçeklerden 1991'de Tuzla'da büyük ölçekli bir fabrikaya taşıdık ya da orta diyebilirim şu anda. Son olarak da şu anda bulunduğumuz Dilovası tesisimizi faaliyete geçirmiş olduk. Dilovası tesisimiz 24.000 metrekare bir üretim holüne sahip. Üretim içindeki havalandırmanın uygun koşullarını temin etmesi üzerine bir projemiz vardı. Burada taze havanın alınması, egzoz havasının verilmesi, ısı gezi kazanımı ve benzeri birçok unsuru içeren bir projeyi çalıştık. Bu projede hava dağıtımını nasıl yapacağımız konusunu değerlendirirken Esair Fabric ürünlerin de bu kıyaslamanın içinde yer aldı. Yani geleneksel galvaniz kanal ya da kumaş kanal diye ifade edilen Esair Fabric ürünlerini kıyasladık diyebilirim ve Üfleme ya da basma hattında bu kanalları kullanabileceğimizi değerlendirdik. Burada en kritik nokta bizim değerlendirmemizde fabrikamızın holünün yüksekliği. Dolayısıyla 10 metre gibi bir yükseklikten üfleme yapılması gereğiydi. Havanın dolayısıyla zeminle değilse bile zemine yakın noktalarda ulaşması gerekiyordu. Bunun kumaş kanalda mümkün olup olmadığına yönelik tereddütlerimiz vardı. Esair Fabric'le birlikte bir çalışma yürüttük, projelendirme çalışması yürüttük ve nozul tasarımı, kumaş kanalın kaplanması gibi ilave önlemlerle ve aksiyonlarla diyelim, bunun sağlanabileceğini önce öngördük, sonra da uygulattık. Sonuçta 3 paralel hatta hava dağıtımı yapıyoruz bu 24.000 metrekare holde. Öngördüğümüz hava debisini ve havanın ulaştırmak istediğimiz noktaya ulaşmış olduğunu gördük. O anlamda öngördüğümüz şeylerin sağlanmış olmasından dolayı da başarılı bir proje oldu diye değerlendiriyoruz. Esas olarak buradaki bir önceki teknoloji diyelim, galvaniz kanallarla yapılan bir işlemdi. Burada bir ekonomiklik söz konusu, onu ifade edebilirim. Başka ne var derseniz, kumaş kanal farklı renklerde ve benzeri sunulabiliyor. Dolayısıyla burada öyle bir opsiyonunuz da var. Yani tasarımı yaparken hangi rengi kullanmak isterseniz onu da size Esair Fabric sunabiliyor. Ve eğer teknik olarak da istediğinizi veriyorsa bunu tercih edilebilir diye değerlendiriyoruz. Ben şuna inanırım, her proje kendi içinde değerlendirilmelidir mutlaka. Ama kumaş kanallar ya da özelinde Esair Fabric ürünü bu değerlendirmenin içinde olacak bir opsiyondur. Sizin istemlerinizi karşılaması noktasında Esair Fabric önemli bir, güçlü bir alternatif olacaktır diye düşünüyorum. Burada bir noktada havanın üflenmediği, yani sistemin çalışmadığı noktada acaba kanalda bir büzüşme ve benzeri daralma ve estetik olarak hoş olmayan bir görüntü ortaya çıkar mı gibi de bir kaygımız vardı baştan. Esair Fabric'in şu anki uygulamasında hava üflemediğimizde de Alt kısım, yani alt yarım dairede formunda herhangi bir bozulma olmadığını görebiliyoruz. Bu da güzel oluyor. Sadece üst kısım bir miktar içe gidiyor ama bunu da alttan görmediğiniz için bizim uygulamamızda gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Bunun da önlemi var, çözümü var. Yani içini destekleyebiliyorlar arkadaşlar çözüm olarak. Ek bir maliyetle bunu da sağlayabilirsiniz. Yani böyle bir noktada alçak bir noktaya falan koyuyorsanız da o önlemi almanız gerekir gibi gözüküyor. Esair Fabrik'e bu proje sırasında işbirlikçi yaklaşımı ve sonuç alıcı uygulaması sebebiyle teşekkür ediyorum.